Günaydın. Bugün Opposite'de yaptıkları oyuncunun dün akşamdan beri işte ölüyorum. İlk dün Hamza'nın konuşmasıyla başladı. Süleyman nerede? Süleyman ölüyor diye. Süleyman dedikleri İstanbul'da oynattıkları Bülent ve Bülent'e eşitledikleri kısa boylu kadın, kız. Daha sonra Serhat'a eşitledikleri kısa boylu kız İstanbul'da, Moskova'da da işte Mehmet ve Serhat ya da Serhat'ın <laughs> şeyi ya da <laughs> bir de Bakırköy'deki Coşkun. Tamam mı? Bunlar oynuyorlar. Dün sabah Hamza işte Süleyman nerede öldü gibisinden söylemişti. Bugün oyuncu getirdiler. Bu işte tuvalete giderken oyuncu benim yanıma geldi. Hep bu tuvalete giderken geliyorlar bunların oyuncuları. Bu işte Ankaralı var. İlk buradaki çalıştığım inşaatta çalışan o hostele onu adam olarak seçtiler. Diğerleri kalmıyor, uyuşamıyor, bir şekilde yapamıyor. Bir de şey var. Buradayken ilk inşaatta plastik çarılar ya da başka şeylerle çok vücudum yandı. Ya başkalarını da yanarken gördüm. İşte hani o ilk buraya uyuşma sürecinde kendileri burada olmayan kişiler de burada olanların üzerinden, kimliği üzerinden geçinebiliyorlar. Çünkü hani burada insan vücudu birbirleriyle iletişime geçti ve ya da yandı ya da işte elektronik cihazlarla, başka şeylerle birçok şeyden geçtik. Nasıl diyeyim size? Birçok işte yol mu diyeyim ya da işte uyum mu diyeyim ya da işte inşaat süresindeki insanların vücuduyla işte mekan içi, mekan, insan vücudunun mekan olması, mekandan sonra insan vücudu olması, insan vücudu olduktan sonra insan vücudu parçası olması ya da kıyafetlere organ olması gibi birçok ayrı olaydan geçti ve insanlar işte vücutları yanıyor işte ve işte birbirleriyle iletişime kuruyorlar ve birbirleriyle iletişim kurarken elektrikli, elektronik cihazlarla iletişim kuruyor ve yanıyor bu arada insan. Hani insanın vücudu, aklı, bedeni, işte sistemi yanıyor ve bu acı ve ağrı çektiren bir şey. Ve acı ve ağrı çekiyorsunuz bu süre zarfı içerisinde ve işte Birçok yerden, birçok yönden işte işkence diye dönüşüyor birçok noktası. Şimdi burada olmayanlar var. İstanbul'da olanlar işte mesela işte kurdukları Fatih'teki kadına işte ya da Fatih'teki kadın olan cemaate işte kurdukları bir işte Mardinli sokak var. Mardinli işte Faslı, İranlı, Iraklı, İstanbul'a yerleşmiş böyle Necolu mesela yapıp da işte bütün sisteminizi parçalayan boğaz kuruyorlar. Ondan sonra Necolu. Böyle kurdukları bir tane sistem var. Az önceki tikten dolayı yandım. O Neco'ya bağladıkları bir tik İstanbul'dan Hayri'nin dükkanında çıkıyor. Ve bu sebepten dolayı mesela şimdi Ankaralı'yı oynuyorlar. Ankaralı'nın vücudu, Ankaralı'da beni oynadıkları için geliyor ağzını benim bulunduğum yerde kesiyor. Ve bu sefer diyorlar ki niye işte engellemiyorsun, niye durdurmuyorsun? Niye işte Ankaralı'yı durdurmuyorsun diyor. Ne yapabilirim? Burada işte Hintli oynuyorlar. Hintli oynadıkları yerde işte başka ağız yok. Ya da başka kişi yok. Ya da başka birisi kabul etmiyor. Kabul etmesi için etrafındaki insanlardan olmaları lazım. İstanbul'daki gibi işte babam ya da annem ya da kardeşlerimi işte Amerika'ya yazdırıp da Almanya'da vücut gösterip de oyuna sokmuş olmaları, senelerce oynamış olmaları, vücut ayarlarını almış olmaları lazım. Burada diğer insanlara nasıl yapacaklar? Bir sene geçti, bir seneden beri sabit bir tane oyuncu bulamadılar mesela. Yani bir sene geçti, bir seneden beri sabit oyuncu bulamadılar. Ya parayla alacak verecekle el tutuyorlar. Ya işte alacak verecekle el tutuyor ya da işte küfürle Alevi sazı ya da tekkenin sazıyla küfürle küfür ediyor, öksürüyor, işte boğazı üzerinde bırakıyor ve boğaz üzerinde kalıyor. Durum bundan ibaret. İyi günler.